Herkese Türk Sırları'na tekrar hoş geldiniz. Sevdiğimiz yıldızların anlatılmamış hikayelerini ve şöhretin duyguyla birleştiğinde ortaya çıkan dramayı keşfetmek için bir numaralı durağınız. Beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve büyüyen topluluğumuzu desteklemek istiyorsanız üye olmak için katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Desteğiniz, spot ışıklarının ardındaki gerçeği size ulaştırmamızı sağlıyor. Şimdi, haberden çok bir film gibi hissettiren bugünkü hikayeye dalalım. Yüzyıllar öncesine ait antik taş fısıltılarının ve elektrik fırtınaları gibi flaşların çaktığı Roma'nın kalbinde. Ozan Akbaba ismi zarafet, kesinlik ve yükselen küresel yıldızlığın eşanlamlısı haline gelmişti. Bir zamanlar yerel izleyicileri fetheden Türk aktör, sınırları aşmış. Yoğunluğu ve disipliniyle Avrupa'nın kalbini kazanmıştı. Her yönetmen onu istiyordu. Her dergi ona hayrandı ve İtalya onu en yeni sinema prensi olarak taçlandırmaya hazır görünüyordu. Ancak tam o parıltılı tahta çıkmaya hazırlanırken, tek bir cümle tüm bu illüzyonu paramparça etti. İtalya'nın en güçlü yapımcılarından birinin ağzından çıkmıştı bu sözler. Sözleri bir kalp atışında kariyerleri inşa edebilen ya da mahvedebilen bir adamın. Emir keskin, soğuk ve kesindi. Sinem Ünsal bir daha asla bu sete adım atmayacak. Bu 11 kelime, ihtişamı cam gibi deldi. Ardından gelen sadece profesyonel bir karar değil, sessiz bir savaşın başlangıcıydı, aşk, hırs ve şöhretin acımasız makinesi arasında verilen bir savaş. Ancak bu cilalı yüzeyin altında küçük çatlaklar belirmeye başlamıştı. Projeye yakın olanlar, ince gerilimler, sessiz toplantılar ve soğuk sessizlikler hakkında fısıldaşıyorlardı. İçeriden bir kaynağa göre, her şey önemsiz görünen bir anlaşmazlıkla başladı. Ozan ile filmin yapımcısı arasında, profesyonel disiplin hakkında bir tartışma. Ancak bu konuşma, yapımcı dikkatini ara sıra seti ziyaret eden Ozan'ın partneri Sinem Ünsal, a çevirdiğinde tırmandı. Söylendiğine göre, varlığı odaklanmayı boz.